Selamun aleyküm değerli Hardwax ailesi. Hardwax Shine Up Tire sıvı lastik parlatıcı kirli lastiğin üzerindeki etkilerine beraber şahit olacağız inşallah. Dilerseniz bu şekilde sık bırak şeklinde de kullanabilirsiniz ya da bir ped yardımıyla ürünü yüzeye hızlı bir şekilde yedirebilirsiniz. Keza basit bir süngerle bu işinizi çok rahatlıkla göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi kir kapatıcı özelliği, yüksek parlaklık performansı, yüksek kaliteli ham madde sebebiyle toz tutmayan bir formüle sahiptir. Ürünümüz püskürtülebilme özelliğinden dolayı davlumbaz içindeki kirleri de kapatmak için özellikle hızlı çalışmak isteyen tüm dostlarımızın kullanımına son derece uygundur. Siyah jantlarda uygulamasını yapıp bir bezle sildiğinizde de çok güzel bir parlaklık elde edebilirsiniz. Kalıcılık konusuna gelecek olursak, görmüş olduğunuz bu kalıcılık kuru hava şartlarında minimum bir gün ile 7 gün arasında kalıcılığı söz konusudur. Tüm ürünlerimiz Avrupa standartlarında ürünlerdir. Lastiğimizin parlaklığı ortada. Ürünümüz Hardwax Shine Up Tire sıvı lastik parlatıcı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.